BJ Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
BlockTube TV'de gün ortasına yaklaşırken piyasaya kısa bir bakış atalım. Saat 10.53. Kripto tarafında dalga boyu biraz düşük ama hikaye ilginç. Crypto Times'ta yer alan habere göre XRP fiyatı birçok yatırımcı için başa baş noktasının altına sarkmış durumda. Bu da kısa vadede sabrın test edildiği bir süreci anlatıyor. Haberde asıl dikkat çeken başlıkse Bitcoin'in 2026 yolculuğu. Analistler küresel likidite ve faiz baskısı sürdükçe Bitcoin'in güçlü bir yükselişi hemen başlatmakta zorlanabileceğini söylüyor. Yani mesele sadece grafik değil, makro resim de işin içinde. Bu tablo bize şunu hatırlatıyor. Kriptoda her düşüş bir panik değil, her sessizlik de zayıflık anlamına gelmeyebilir. Uzun vadeli düşünenler için veri ve zaman en önemli iki araç. BlockTube TV'nin 24 saat yaşayan yayınında ister ekrandan ister GMMan üzerinden takipte kalmak bu yüzden önemli. Peki sana sorayım. Bitcoin 2026'da beklenen çıkışı yapamazsa sence yatırımcı rotayı hangi hikayelere çevirir? Birazdan ritmi yükseltiyoruz. Elektronik ve pop enerjisiyle BlockTube TV akışında kal.
BJ Erhan Kripto Gezegenini sundu.
Charts going.